Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Biraz geç saatler oldu ama artık geçmeç bir analiz yapalım. Ons'un analizini yapmadım ben epeydir. Şimdi Ons'tan alakalı bakın senaryo aynen işliyor. Yapı şu anda bakın bariz sat yapısı. Yapı değişmediği sürece ons altındaki benim analizim de değişmeyecek. Bir ihtimal şuradan onay alır ve yapıyı belki değiştirir diye düşünmüştüm bugün. Ama yapıyı değiştirmedi ve ons altın oldukça zayıf duruyor. Gün içerisinde sert bir atak yaptı ki gram altını da yüzde bir buçuk ikilere kadar taşıdı artı pozisyonda. bin dokuz yüz altmış beşe kadar gitti ve oradaki stopları patlattı. Yani short yönlü stopları patlattı. Fakat orada bir saatlik bir pin atıp bir saat bile durmadan aynen geri çekildi sert bir şekilde. Ve gün sonu da özellikle A B D piyasalarının açılmasıyla beraber de negatif seyrini sürdürdü ve sürekli saatliklerde sat yönlü hareketlerine devam ettirdi. Şimdi bir ihtimalde şöyle bir ters omuz yapar mı dedim ama baktım onu da yapmadı. Yani gün içerisindeki günün en zayıf noktasında, en düşük noktasında kapattı gördüğünüz gibi. Şurada bir kama yaptı. Bakın şu bir kama. Şöyle bir kama yaptı. Buradan bir ihtimal ki yarın açılışta bir tepki verebilir yukarıya doğru. Şuradaki trend bir bayrak formasyonu oluşturacak şekilde bir tepki verebilir. Eğer ki o tepkiyi vermezse yani şuradaki filama oldukça sert bir kırılıma işaret eder ama sanki dediğim gibi biraz daha buralarda oyalanacak gibi. Zaten bir tezat var. Yani A B D borsaları tavanda yüksek en tarihi tepe noktalarına gelmiş S and P. Buna rağmen altın hani o kadar para basılıyor falan filan temel bir takım gerekçelerle normalde altının da daha yukarılarda tutunması gerekir. Bu kadar piyasalar artıyken, pozitifken yurt dışı piyasalar onsun da biraz daha böyle tepe noktalarda tutunması mantıken beklenir ama yapı tabii onu söylemiyor. Ben bunu kaç zamandır söylüyorum, yapı riskli bir yapı diye. Bakın şu yapıya, oldukça riskli bir elmas oluşumunu çizmiştik daha önceden. Bunu bir kez daha hatırlatalım yeni izleyenler için. Bakın yapı bu. Şuna benzer bir yapı oluştu. Aynı zamanda şu kısmı görmezseniz omuz baş omuz yapısı da söz konusu. Burası kırılmadıkça, yani iki binli seviyelerin üstüne gel-, gelmedikçe yapı değişmez. E, o kadar atak gelir mi? Ondan da şüpheliyim. Sanki şu elmasın gereğini yerine getireceklermiş gibi duruyor.
Benim analizim yapı değişmediği sürece ben de değiştirmeyeceğim. Çünkü yapıda diyor ki başını aşağı çevirmiş, yönünü aşağı çevirmiş. Saatliklere dikkat ettiyseniz saatlikler stop olmuş long yönlü ve e, sanki oluşumunu tamamladı ve yakında elması kırıp elması oluşturan şu yukarıdaki, bakın şu çıkış hareketini göstereceğim ben size. Şuradaki açısal hareketin benzeri bir açıyı yapma ihtimali çok yüksek ki bazen de onstaki hareketler o kadar sert oluyor ki yani buna benzer bir yapıyla, şuradaki desteğinde tutunan bir yapıyla karşılaşmamız mümkün ki orada rakamsal olarak bin sekiz yüzlü rakamlar anlamına geliyor ilk etapta. Biraz daha orta vade baksak ne görürüz? Şöyle günlük baktığımda ons, yani günlükte yine zayıf bir kapanış, ortalamanın altında bir kapanış. Hatırlarsanız önceki analizimde de söyledim. Yani piyasalar dalgalı seyreder. Bu dalga gereği şu ortalamanın üstüne çıkmadıkça, bin dokuz yüz elli bölgesinin üstünde kalamadıkça ortalamayı aşağı çevirecektir. Şu pin de zaten bunu çekiyor aşağı doğru. Yüksek ihtimalle şuna benzer bir yapıyla, bakın buna benzer bir yapıyla karşılaşıp tam bin sekiz yüzleri hedefleyen ki orada da yüksek ihtimalle destek bulur. Bir hareket bizi bekliyor diye yorum yapabilirim yatırım tavsiyesi olmadan. Günlükte benim gördüğüm bu. Günlükte de zaten longlar stop olmuş. Bakın yukarıda tepede kaldı. iki bin elli beş noktası geçilmedikçe negatif seyir devam eder. Normalde yükseliş trendinde ama işte aşırı satım, daha doğrusu aşırı alım bölgelerine çıkınca ister istemez bir geri çekilme, fiyatları sindirme, işte destek bölgelerinden kuvvet toplama gibi bir takım teknik çalışmalar yapıyor. Yani şuradaki trende göre yüksek ihtimalle bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz bölgesi. Bakın şu, şu bölge haftalıkta da zaten dikkatini çektiğimiz bölge bin sekiz yüz bölgesine kadar bir realizasyonla karşılaşılabilir ki bu şekilde geldiğinde de yine görüntü bu vaziyette kalırsa gene bile güçlü görünmeyecek. Yani eğer ki oradaki tabi oraya geliş şekli de çok önemli ama buraya bile gelse güçlü görünmeyecek. Bu sefer de bu yapıyı burada oluşturur mu diye bakacağız. Ki benim zaten analizim aslında bin altı yüz. Yani şu yapının da şu bölgede daha büyük formasyon oluşturması şeklinde. Çünkü buraya geldiğinde de buna bakacağız. Yani bu kadar hızlı çıkan bir enstrüman bu kadar hızlı düşer mi? Hangi gerekçeyle düşer? Onu bilmiyorum ama teknik olarak yani hiçbir temel gerekçe sunmadan sadece teknik olarak bu aşırı alımın realizasyonla işte tek tek şu desteklerini deneyeceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim, yani teknik olarak böyle düşünüyorum. Bu teknik görüntüyü ne bozar derseniz önce saatliklerdeki yapının değişmesi lazım. İşte söylediğim gibi saatliklerdeki yapı değişecek. Rakamsal olarak da bin dokuz yüz elli bölgesinin üstünde tutunacak. Ondan sonra da iki bini deneyip iki binin üstüne geçecek. W formasyonuyla iki bin iki yüz elli hedefleyecek ki o zaman pozitif konuşalım. E şimdi de öyle bir görüntü olmayınca bin dokuz yüz ellinin üstünde tutunamazsa, iki bini deneyemezse o zaman gözü aşağıda olur. Yani bu onsla alakalı değil sadece. Bu grafik hangi grafik olursa olsun, hangi enstrümanın grafiği olursa olsun neticede yapacağımız yorum makul, mantıklı olan bu. Çünkü çıkamayan bir piyasayı düşürürler. Bunu da böylece ifade edelim. Başka ne gerekçemiz var derseniz yine teknik olarak daha önce söylediğim gerekçe yapısal anlamda bir çanak oluşumu var ve kulp oluşumu var. Eğer kulp daha küçük bir hatta oluşacaksa, derinliği küçük olacaksa yine bin sekiz yüzlü bölgeye işaret ediyor. Daha derin bir kulp oluşumu söz konusuysa olursa ki yüzde elli şu bölgenin ta derinlik başladığı noktanın yüzde ellisi kadar minimum ben derinlik beklerim. Bu da bin dört yüz, bin altı yüzlü rakamlara geliyor, düzeltiyorum. bin altı yüzlü rakamlara geliyor. Yani bana ma- makul geliyor bin altı yüzlü rakamlar. Ama hangi temel gerekçeyle yapar bunu bilmiyorum. Sadece teknik olarak size ben daha önceki zirve noktasında yapmış olduğu şu hareketleri göstermiştim. Hatırlarsanız şuralarda zikzaklı uzun bir senaryo oluştuktan sonra bir bahaneyle sert bir kırılım, ondan sonra da yatay kalıp bir süre artık borsaların hareketleriyle beraber tekrar yukarı, önünü yukarı çevirecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü formasyonun tam bittiğini de düşünmüyorum. Yani e, bu grafiğe göre sadece şu bölümdeyiz. Yani şuradaki aşırı fiyatlama bölgesi henüz görülmedi diye düşünüyorum. Yani şuradaki çanak ve kulptan sonra bu bölgenin katlamalı yukarı gitmesi lazım. Şimdi genelde sistem şöyle oluyor grafiklerde. Tepe noktalar görüldükten sonra Bollinger Band'ı yukarıya zorlandıktan sonra diyelim, fiyatlar iyice aşırı alım bölgesine geldikten sonra fiyatların sindirilmesi, kar realizasyonu ve geriye çekilme. O arada da bu bölge daha da yumuşatılıyor ve açısal olarak potansiyel hedef yukarılara taşınmış oluyor. Zaman kazanılıyor yani. Daha önce de ben S and P'de bu zaman kazanma kavramını anlatmıştım. Ondan sonra yani belli bir süre artık buradaki formasyon çanak olur. Yani küçük çanak olur diyelim.
Veya W olur neyse. Ondan sonra ise esas hedef bölgesi olan üst kısımlara kadar gitme durumu söz konusu oluyor. Ama bu arada işte ciddi bir, aynı burada olduğu gibi oyalanma, zikzak, bu tip hareketler yapmaya başlıyor. O açıdan işte biz tepe bölgelere geldikçe bir takım realizasyonlar, destek bölgelerinde de tutunup tutunmadığını izleme şeklinde yorum yapıyoruz. Yani şu anda aşırı alım bölgesinde göstergelerin işte sat verdiği, ortalamaların altında kaldığı bir onsla karşı karşıya kalıyoruz. Kaç haftadır bu anlamda yorum yapıyorum. Yani bir anlamda kendime göre bir ikaz belirledim. Dediğim gibi iki bini geçemedikçe ons altın benim gözümde zayıf görüntüsünü sürdürür. Teknik olarak da öyle görünüyor zaten. Tekrar bakayım saatliklere. Yani teknik olarak baktığımda ons altın işte şuradaki yapı gereği bakın oldukça zayıf görünüyor. Şu elmas zaten tepe noktada olduğu zaman oldukça güvenilir ve sıkıntılı bir anlamda. Donk yönünde sıkıntılı, yatırım tavsiyesi olmadan, ki ben buna benzer çok analiz yaptım. Son altı ayda bu yapıyı gördüğüm zaman bu yapının ürkütücü olduğunu söyleyeyim. Yani ara bölgelerde geçiş yapısı özelliği taşıyor. Yani yükseliş potansiyeli kadar yukarıya taşıyabiliyor. Ama burası ara bölge mi? Ben bundan emin değilim. Yani bu daha çok tepe bölgesi olduğundan bu gösterge minimum şuradaki derinlik kadar bir potansiyel taşıyor. Şuradaki derinliği bir hesaplayayım. Nereye kadar hedef olur diye bakalım. bin sekiz yüz elliden iki bin elliye işte iki yüz puan. Bunu da bu şekilde çizdiğimizde tam kırılım noktası bin dokuz yüzden iki yüz puan, yani bin yedi yüz rakamlar hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani bir anlamda işte hedefi de belirledik diyelim. Hareketin yönü izlenecek. Yukarılarda da söyledim. Yani bu tip bir yapı olursa o zaman W olur ve yukarı döner. Ama bu böyle bir yapı henüz göremiyoruz. Onu söyleyeyim. Yarın bir miktar işte şuradaki yapıdan dolayı bir tepki verme ihtimali var ki ben evet tepki vermeye de başlamış zaten. Yani sanki beni dinliyor. Daha videoyu çekeli yeni çekmeye başladım bakın. Az önce neredeydi, şimdi nerede? İşte yani yapıları okumak böyle bir şey arkadaşlar. Yani şuradaki e, kama bakın terse kırıldı yine. Az önce sanki beni dinledi onsun palası. Video bitmeden on dakikalık bir videoda video bitmeden bizi dinledi ve tepkisel hareketini sürdürdü. Ama zayıf görüntü tabii. Yani bir müddet tepki gösterir. Şurada sıkışma bir süre sonra kırılacaktır. Yani buradaki kırılmayı belki de borsaları bekliyorlar diye yorum yapıyorum ben. Borsalarda işte bir düzeltme yapacak olursa dünya borsalarında Onunla beraber geri çekilme söz konusu olabilir. Neyse, sözü de çok uzatmayalım akşam akşam. Gecenin bu saatinde sizin de vaktinizi çok almayalım. Neticede durum bu arkadaşlar. Yani değişen bir şey yok. Formasyon tam dediğimiz yapıda cereyan ediyor. E, arada üst yukarılara doğru tepki verse de stop patlatmaktan ileri gitmiyor ve görüntü halen zayıf. Onu belirteyim. Biz bu görüntüyü ne değiştirir derseniz az önce söylediğim gibi W formasyonu değiştirir ama şu anda da öyle bir formasyon yok. Yani zaten bakın bariz zayıf görüntü şu anda halen görünüyor. Onu belirteyim yatırım tavsiyesi olmadan. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlattıktan sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.